Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Fiat Idea fiyatlarına göz atacağız. Burada bir tane bir dört iki bin altı model Active var. Kocaeli Darıca'da aracımız, fiyatı üç yüz kırk iki bin lira, iki yüz yirmi altı bin kilometrede, doksan beş beygir, önden çekiş, gri bir araç. Arka çapraz bu şekilde, ön çapraz bu şekilde, aracın içi bu şekilde. Burada da test sonuçları var. Videoyu durdurup bunlara da göz atabilirsiniz. İlan detaylarını da yine aynı şekilde videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Teknik özelliklere baktığımız zaman yakıt tüketimi şehir içi sekiz buçuk litre, şehirler arası beş buçuk litre, motor gücü net olarak doksan beş beygir, sıfır yüz on bir buçuk saniye, maksimum sürat ise yüz yetmiş beş kilometre saat. Burada bir tane de iki bin altı model açıyorum. üç yüz doksan beş bin lira, yüz elli beş binde. Buradan yine iki bin beş model açıyorum. bir nokta üç Multijet Active modeli tam olarak. Fiyatı üç yüz elli iki bin lira, Adana Seyhan'da bulunuyor. yüz doksan iki bin kilometre, üç yüz elli bin lira. yetmiş beygirlik gri bir aracımız. Diğer I D modellerine videoyu durdurup buradan göz atabilirsiniz. Yine çekmemi istediğiniz marka modeller varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.